Sonucu mu? Son yıllarda yaşananların bir sonucu mu? Bunu konuşalım istiyorum. Sevgili Uğur Meleke, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın Uğur?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Uğur, ben futboldan pek anlamıyorum. Ben haberci gözüyle bakıyorum. Sen bu işin uzmanısın, yakından takip ediyorsun.
Estağfurullah. Sen.
Şimdi futbolda biz hep tek tek konuşuluyor. Ben istedim ki biraz daha endüstriyi konuşalım. Çünkü bunlar bana biraz sonuç gibi gözüküyor. Bir anlamayınca biraz daha dışarıdan bakıyorsun. Tek maça takılmıyorsun. Ya futbol sektöründe bir şey oluyor. Statlar boş, Passolig çıktı. İşte bir dönem bu şeyden dolayı birbirine girdi o ortalık. Şike tartışmaları vardı, yoktu, o gitti, bu geldi, mahkemeler, şeyler. Ne oluyor? Sen böyle bir adım geriye baktığın zaman Türk futbolundaki resim nedir? Dışarıdan baktığında mesela ne görüyorsun?
Tabii son kısa vadede, son dönemde milli takımın bir çöküşü, belki felaketi üzerine konuşuyoruz ama tabii ki milli takımın felaketi bir sebep değil, sonuç. Ülke genel olarak sıkıntılı, Cem Dizdar'ın güzel tabiriyle ülke formsuz. Ülke formsuz olunca milli olan her şeyin de biraz formsuz olması kaçınılmaz oluyor. Ama ülke sporu da gerçekten bu ülkede spor, ülkenin bütününün küçük bir demosu gibi, küçük bir canlandırması gibi. Adalet duygusunun son yıllarda, son 10-15 yılda yavaş yavaş zedelenmesi, adaletin de yavaş yavaş veya saygının da veya medeniyetin de vefa gibi bir semt ismi sanılmaya başlanması, suçun cezasız kalması, suçun ve suçlunun yüceltilmesi, kimsenin aslında gerçekten adalet istememesi, başkalarına adalet, bana menfaat diye tabir ettikleri şeyi adalet sanmaları aslında bu noktaya getirdi bize. Yani daha büyük plana, büyük projeksiyona bakarsak evet aslında bu bir sonuç.
Peki biraz girelim istersen. İstersen Türk milli takımıyla başlayalım. Şimdi orada da bir tartışma var. Bu başarısızlık Fatih Terim'le mi ilgili, yoksa takımla mı ilgili, yoksa bütün bu ülkenin haliyle mi ilgili? Bir de milli takımda da işte sakatlıklar var, işte yok silah çekenler birbirine, bir gerginlik var ya. Ben baktığım zaman bayağı gergin bir milli takım görüyorum. Ne oluyor Allah aşkına? Ne görüyorsun? Sen ne diyorsun?
Güzel özet vallahi gerçekten milli takıma bakınca hani tek kelimeyle bu milli takımı özetle deseniz gerilim görüyorsunuz. Gerilimden medet uman, nefretten enerji üretmeye çalışan bir milli takım. Motivasyon unsuru olarak hedef göstermeyi kullanan, kamplaşmayı kullanan bir milli takım. Son 15 yılda, 20 yılda belki 15 defa, 20 defa yaşadığımız gibi medyayı hedef göstererek rakipleri, Çekleri, Letonyalıları, İzlandalıları değil de futbolculara düşman olarak tarif edilen medyayı yenmeye çalışan milli takım yine son dönemde. Tabii ki bu hadisenin altında ister istemez Gökhan, Hakan ve Ömer 3 genç oyuncu arasında yaşandığı iddia edilen, aslında yaşandığı da artık doğrulanan silahlı hadise başrol oynadı. Milli takımın kamp yaptığı otelde Milli takım dağıldıktan sonra milli takım teknik direktörünün ifadesine göre o gece gece kulübünde başlayan bir silahlı hadise milli takımın kaldığı otelde devam ediyor. İddiaya göre Gökhan Töre, milli sporcumuz, başka iki milli sporcumuz Hakan Çalhanoğlu ve Ömer Toprak'a silah çekiyor.
Çok basit gelebilir belki tuhaf ama niye silah taşıyormuş bir milli futbolcu? <laughs> Gece kulübüne gittiğinde mesela. Hani bazı gazeteciler taşıyor silah, ben hiç taşımıyorum ama işte diyorlar ki biz ölüm tehdidi alıyoruz.
O yüzden ben şöyle dedim.
Ya da polis taşıyor, diyor ki ya ben her an başıma bir şey gelebilir. Yani bir milli futbolcu niye silah taşır?
O yüzden ben de zaten şunu söyledim bu hadiseyi ilk duyduğum zaman. Yani o sırada Leman Sam'ın söyledikleri Arınç'ın gündemindeydi. Bence Leman Sam'ın söylediklerinden daha önemliydi bu konu. Yani bu konu gerçekten milli takım teknik direktörü ya da Türkiye Futbol Federasyonu uhdesine bırakılmayacak kadar ciddi. 21 yaşındaki bir milli takım futbolcusu ya da futbolcu neden belinde silah taşır?
Ve kampta.
Ve kampta veya otelde veya gece kulübünde. Neden bütün dünya silahlanmaya karşı savaşırken bütün Avrupa, bütün Amerika silahlanma karşıtı çalışmalar, sosyal sorumluluk projeleri üzerine odaklanırken bizim için neden bu kadar sıradan 21 yaşındaki bir gencin, milli sporcunun silah taşıyor olması neden sadece futbol kamuoyunu ilgilendirdi? Neden ülke kamuoyunda bir infial yaratmadı? Ben çok önemli bir meseleydi. Yani Sayın Başbakan'ın ya da meclisteki milletvekillerinin gündemine gelmesini beklerdim doğrusu bu silahlı hadiseyi.
Herkes silah taşıdığı için normal geliyor belki de.
Anormalin normalleştiği bir ülke. Evet, gerçekten ülkenin genelinde nefretten enerji üretmeye çalışılınca sporda da herhalde nefretten enerji üretilmesi garip gelmedi. Ve milli takım teknik direktörü dedi ki ben 21 yaşında bir çocuğu koruduğum için özür dilerim. Gökhan Töre'yi korumaktan bahsetti. 21 yaşında bir çocuğu korumakta sıkıntı yok, beis yok ama sadece 21 yaşındaki çocuktan sorumlu değilsin. Bütün 21 yaşındaki çocuklardan sorumlusun sen. Türkiye Futbol Direktörü tanımı bunun için. Birini koruyup diğerlerini korumadığında bir anomali ortaya çıkıyor. Üstelik de koruduğun silah taşıyan, korumadığın silahla tehdit edilen olunca daha büyük bir anomali ortaya çıkıyor.
Bu kriz yönetilemez miydi? Milli takımı darmadağın edecek bir kriz midir bu? Mesela İtalya milli takımında olsa bu yönetilemez miydi? Almanya milli takımında olsa farklı ele alınamaz mıydı?
Krizi yönetmekle kasıt eğer krizi örtbas etmekse İtalya, Almanya asla örtbas etmezdi. Kesinlikle üstüne giderdi.
Ha, örtbas etmek değil kardeşim, biz buna kesinlikle karşıyız. Bilmiyorum, illa böyle demesi şart değil yani. Ama daha farklı yönetilebilir miydi? Yani bütün bu krizden hani darmaduman bir milli takım yerine daha bütünleşmiş bir şey çıkamaz mıydı?
Çıkardı muhakkak. Çünkü Almanya tek direktörü çıkıp, İtalya tek direktörü çıkıp ellerine ahlaksızlık fırsatı geçmemiş olanlar bize ahlak dersi vermeye kalkmasınlar dedi Fatih Hoca. Çok enteresan, hayatımda ilk defa duyuyorum. Yani ellerine ahlaksızlık fırsatı geçmediği için bu çocuklar suçlu. Ellerine her ahlaksızlık fırsatı geçtiğinde ahlaksızlık yapanlar suçsuz. Ellerine ahlaksızlık fırsatı geçmeyenler suçlu. Yani ahlakçılık oynamak yerine aslında milli takımda ahlaklı olmak kafi. Ahlakları orada bulundurmak kafi. Milli takım öyle bir noktaya geldi ki Irkçılıkla suçlananı orada. Kavgayla suçlananı orada. Tehditle suçlananı orada. Eksiği bir Volkan Demirel'i orada, Emre Belözoğlu'su orada. Eksiği bir Melo kaldı. Mümkün yolunu bulup onu sokmak lazım. Bir Bilica kaldı, bir de İbrahim Akın kaldı herhalde. Onları da milli takıma sokarsak milli takım tamamıyla istedikleri gibi öfkeden, kinden, nefretten enerji üretebilecek duruma gelecek. Hoca diyor ki o günkü basın toplantısında, Hakan ve Ömer'den Gökhan 3 defa özür diledi. Hakan ve Ömer de keşke kabul etselerdi, kin tutmasalar diyor. Evet haklısın, keşke kin tutmasalardı. Ama 5 dakika sonra da diyor ki bu milli takıma saygı göstermeyenler bir daha milli takım forması göremeyecekler. Yani Hakan'la Ömer bir daha milli takım forması göremeyecekmiş. Bu kinin daha büyüğü. Sen milli takımda kin tutmamanı öğütlerken bu çocuklara kinin daha büyüğünü sergiliyorsun. Ve bunu serbest bırakıyorsun. Yani bu ülkenin çok önemli silahlanmaya karşı bir karşıt protesto fırsatı olması gerekirken, bir gencin, 21 yaşındaki bir gencin silahla milli takım kampına gelmesi bir fırsata dönüştürülmesi gerekirken bunu bu hale getiriyorsun. Adeta o çocuğu koruyorsun, kolluyorsun, savunuyorsun ve silahlı tehdit edenler suçlu oluyor. Dışarıda bırakılıyor ve buna meclis, parlamento, hükümet sessiz kalıyor.
Nurullah Apaydın diyor ki futboldan başka her şeyi konuştu. Bayağı siyasetçi olmuş diyor senin için, Uğur için. Ve diyor ki Özgür de diyor ki konuyu saptırmayın. Silah taşıması mı futbolu bitirdi? Futbol Federasyonu özerk mi? Şike davası bitti mi? Passolig yeni rant değil mi? Diye soruyor. Yani bunlar da bunun sonucu değil mi? Ve siyaset mi?
Şüphesiz, şüphesiz.
Yani evet biz biraz siyasi konuşuyoruz ama durduk yere mi konuşuyorsun bunu? Öyle sorayım sana.
Ya bir mesele yok da bunu konuşuyor değiliz herhalde. Olmayan bir şeyi konuşacak değiliz ama itirazlar haklı. Biz şu anda küçük plandan, milli takımdan başladık. Biraz daha büyük plana, büyük resme çıkarsak.
Evet.
Evet, Türkiye'de hala spor kulüpleri yasası çıkmadı. Spor kulüpleri yasası çıkmadığı için Türkiye'de spor kulübü yöneticileri hala sadece sigorta ve vergi borçlarından sorumlu. Kulüpleri yaşattıkları travmalardan 100 milyon borçlara uğratıp kulüpleri terk etmelerinden sorumlu değil. Türkiye'de spor kulüpleri yöneticileri sadece şöhret, maddi manevi kazanç elde ediyorlar kulüplerden ve ceketlerini alıp çıkıyorlar. Türkiye'de spor kulüpleri yöneticileri zaten bu travmanın başrol oyuncularından bir tanesi. Geçtiğimiz günlerde Yıldırım Demirören Ünal Aysal için söyledi. O ceketini alıp gitti diye. Kendisi de Beşiktaş'ın ceketini alıp gitti. Yani ve her ikisi de kulüplere çok büyük borç yükleri bırakarak gitti. Bir defa ivedilikle acilen Türkiye'de spor kulüpleri yasasının çıkması, kulüpleri gerçekten zengin ve fanatik olmak dışında başka hususiyetleri olan yöneticilerin yönetmesi lazım. Birincisi. İkincisi, Türkiye Futbol Federasyonu'ndan çare bekliyorsun ama Türkiye Futbol Federasyonu'nda sadece 18 tane Süper Lig kulübü seçiyor. Çünkü sadece 302 delege oyu kullanıyor ve bunun 200'ün üzerinde sayısı Süper Lig kulüplerinin uhdesinde oy. Süper Lig kulüpleri kimi isterse federasyon başkanı yapıyor, kimi isterse indiriyor. Süper Lig kulüpleri kendi kendilerini yönetebilme yetisine, becerisine haiz değil. Türkiye'de futbol Süper Lig kulüpleri yöneticilerine bırakılmayacak kadar değerli. O yüzden bu haldeyiz, evet. Passolig denmiş.
Türkiye'de muazzam şiddet hadiseleri yaşadık son yıllarda. Olağanüstü sporda şiddet ve düzensizlik söz konusu. Ölümler, yaralanmalar, sahaya sokulan yanıcı, patlayıcı, silah, türlü alet, edevat. Buna karşılık muhakkak önlem alınması gerekiyordu. En önemli önlemlerden bir tanesi tabii ki hangi koltukta kimin oturduğunun bilinmesi. Tabii ki statlara kamera donanımlarının kurulması. Tabii ki herkesin biletinde vatandaş numarasının olması. Dolayısıyla e-bilet uygulamasına karşı olmak mümkün değil. Ama e-bilet uygulamasının tek bir banka üzerinden yürümesinde bence sıkıntı oldu. Yani insanlar zaten herkes bir iki banka müşterisi, bir bankaya daha ekstra hesap açmak, müşteri olmak işlerine gelmedi bana sorarsanız. Keşke bu işi bir sosyal sorun...
Sadece ekonomik mi?
Ya Passolig'in bedeli çok düşük.
Passolig'e olan tepki sence?
Zaten 8 lira banka alıyormuş. Bedeli 15 liraysa 7 lirası kulübe gidiyor. 25 liraysa 17 lirası kulübe gidiyor. Kulüplerin buradan para kazanmaya çalışması da büyük bir faşizm yani. Hala oradan para kazanmaya çalışıyorsun. Yani bırak oradan da para kazanma. Zaten bu şiddete karşı yapılmış bir hareket, bir sosyal sorumluluk hareketi. Ayrıca hükümetin bu işin içinde olup bu işi bir bankaya delege etmek yerine 10 bankayla yaparsın. Herkes zaten birinden birinin müşterisidir. Zaten onun bilgileri o bankada vardır. O banka kartı aynı zamanda onun maçlara giriş kartı olur, çözersin. Yani işi bir maddi proje olarak ele almak yerine, bir bankaya delege etmek yerine 15-20 bankayla Ziraat, Halk, Vakıf, Garanti her neyse.
Niye bir bankaya sence delege ediyorlar?
Yani kulüpler bundan para istiyor. Akıl almaz bir şey yani. Bir tek para kazanmadıkları bunlar kaldı. Bundan da para istiyor. Sen kazandıklarını çok iyi kullanırlar. Buradan da para kazanmaları lazım.
Peki Uğur etkisi ne oldu? Dünyada yapılmış mı? İtalya'da bir ara denenmiş, tutmuş mu?
Yani birçok üst düzey futbol ülkesinde İngiltere Premier Lig'de evet hangi koltukta kimin oturacağı bellidir. Zaten çoğu kombine kart sahibidir. Dolayısıyla herhangi bir şiddet hadisesi yaşanırsa maçın sırasında onu alırlar götürürler zaten. Ama Türkiye'de sadece e-bilet uygulamasıyla da meselenin çözülmesi mümkün değil. Neden? Çok basit iki yeni örnek. Burak Yılmaz'ın suratına çakı atıldı Rize'de. Suratı yaralandı Burak Yılmaz'ın. O kişi para cezası aldı sadece ve bir yıl sahalardan men cezası. Yani Burak Yılmaz'a sahada çakıyla yaraladığınız sokakta çakıyla yaraladığını düşünsenize sokakta. Yani mahkemeye gider, sizi süründürür, mahveder. Yani sokaktaki kanun stadyumda işlemiyor. İki, yine çok yakın bir örnek. Bir spor sevmez, sahaya girdi, Fernandes'e uçan tekme attı geçen sene. Fernandes saha içinde tekmeyle yaraladı. O adamı spor sahalarına girmeme cezası vermişler yine. Sadece bir hafta sonra da başkasının kartıyla yine girmiş sahaya. Yani suçun cezası olmazsa, suç yüceltilirse zaten suçun adiyattan olması, sıradanlaşması çok doğal. Tabii ki e-bilet tek çare değil. Sporda şiddet ve düzensizliği önlemeye dair bir kanun var ve o kanun boş, uygulanmıyor.
Peki yani futbol maçları nasıl etkiledi? Seyirci azaldı sanırım. Ne kadar azaldı? Yüzde kaç azaldı şu anda?
%50'nin üzerinde azaldı. Birçok insan, birçok tribün Passolig uygulamasını protesto etti. Tabii Passolig uygulamasını güvensizlik nedeniyle protesto etti. Genel bir güvensizlik ortamı var Türkiye'de spor yönetiminde. Yani Türkiye'de spor yönetiminde güven aslında Bir takım suçların cezasız kalmasıyla ve suçların yüceltilmesiyle, halı altına süpürülmesiyle beraber başladığı o güvensizlik ortamı bu e-bilet uygulamasında ciddi biçimde etkiledi. İnsanlar da e-bilet almak...
Yani insanlar fişlendiklerini düşündüler bir anda.
Ya fişlenme iddiası bence çok saçma. Yani bir bankaya hesap açtığınızda nasıl bilgilerinizi veriyorsanız bu da bir banka. Buraya hesap açıyorsunuz, buraya da aynı bilgileri veriyorsunuz. Fişlenme iddiası saçma.
Passolig uygulaması hükümete yönelik çeşitli sloganların durdurulması için icat edilmiş olabilir mi?
Şimdi ben size soruyorum. Yani statlarda insanların oturdukları koltukların belli olması, orada oturan vatandaş numarasının bilinmesi kötü bir şey mi? Yani bu sadece bir fişlenme olarak değerlendirilebilir mi?
Hayır, ben de sana soruyorum. Sence bunun da payı olabilir mi?
Bence mümkün değil. Bu tamamen komplo teorisyenliğine çalışan kafamız. Yani Perşembe 10 yıldır aynı diziyi izleyen ülkenin düşünme biçimi, maalesef düşünme biçimi sakatlanmış. Ama bu işin de aksaklıkları var ve en önemli aksaklık da herkesin aktif banka yönlendirilmesi. Aktif bank olması değil mesele. Garanti de olabilirdi, ziraat de olabilirdi, halk olabilir, mesele değil. Ama tek bir bankaya yönlendirilmemeliydi insanlar. Bu işi bütüncül bir proje olarak ele alıp 20 bankayla çalışmalıydı Türkiye Futbol Federasyonu. Hiçbir sorun olmazdı. Herkes de kart sahibi olurdu. Çok da önemli bir problemi aşmış, halletmiş olurduk.
Şike davaları çok etkiledi mi futbolun? Dengesini bozdu mu? Kimyasını ya da öyle söyleyeyim hani.
Muhakkak etkiledi. Yani muhakkak etkiledi. Çünkü yani İbrahim Akın bildiklerini anlatmadı. Mesele kapandı. Tekrar futbola döndü. Ümit Karan dedi ki ben dedi X takımı menfaati için Y takıma gol atmaktan geri durdum. Kapandı gitti. Birçok ceza alanlar yattıkları kısa süreli özellikle 150 gün cezalı yeterli görüldü. Çıktı. Dava halı altına süpürülmekte ısrar edildi maalesef ve sonuçta da şu anda hepimizin ağzında bir acı tat bıraktı. Keşke Türk futbolunu bu şekilde güvensizleştirenler cezasını görserdi.
Sahadaki kalite düştü mü?
Ya mevzu aslında onların hapse girmesi falan da değil.
Genel olarak futbolun kalitesi düştü.
Zaten yani biz maçın sonucunu manipüle etti diye bir insanı hapse atmak da bence çok aşırı bir ceza. Ama en azından spordan men edilebilirdi. Yani sporu zehirleyen, sporu manipüle eden insanlar ömür boyu spordan men ettik denilirdi, kapanırdı, biterdi mesela. Onlar hala sporun içinde olduğu için sporda sahadaki kalite düştü, evet. Çünkü hala onlar sporun içindeler, hala büyük kulüplerin başındalar, hala sahadalar, hala antrenörler, hala yöneticiler. Evet, spordaki kaliteye düştü ama spordaki kalite düşmesinde iki başka faktör daha var etkili olan. Bir tanesi çok sevdiğimiz, yere göğe koyamadığımız yabancı sınırlaması. Halbuki kulüplere bir altyapı oyuncusu mecburiyeti getirilse, 22 yaş altı 4 tane oyuncuyu 18'e koyacaksın, 2 tanesini 11'e koyacaksın dense, yabancı sınırlaması serbest bırakılsa veya bir kriterle serbest bırakılsa ülke futbolu gelişirdi. Çünkü sokaklarda Renault arabayı yasaklarsan, Opel arabayı yasaklarsan, Mercedes'i yasaklarsan herkes Anadolu'ya binmek zorunda kalır ve bu Anadolu'nun çok fazla gelişmesi anlamında gelmez. Sporda da yabancı üretimi yasaklamak bunun gibi bir şey.
Evet.
Çok ünlü bir teknik direktörü programa davet ettim. Bugün çıkmak istemedi. Adını vermeyeceğim o yüzden. Fakat ilginç bir cümle kurdu. Dedi ki yani futbolun şu andaki kalitesi Türkiye'deki bütün sektörü etkileyecek ve 500 bin kişi işsiz kalabilir bu sektörden ekmek yiyen.
Enteresan, evet, futbol.
Buna inanıyor musun? Bütün bu dediklerimizi bir araya koyduğunda böyle bir tablo görüyor musun?
Yani şu anda yıllık 400 milyon dolar sadece yayın ekonomisi. Ülke futbolunun ortaya koyduğu ürün evet 400 milyon dolar eder mi diye doğrusu ben de o tereddütleri yaşıyorum. Fakat daha önce de söylediğim gibi 500 bin kişi işsiz kalacaksa kalsın. Futbol ekonomimiz batacaksa batsın. Ama bu görüntü ahlakımızın batmış olması daha mı iyi? Yani sokakta güvenin kalmamış olması, kimsenin kimseye güveninin kalmamış olması daha mı iyi? Futbol ekonomisi batacaksa batsın Allah'ını severseniz. Cavcav çıktı dedi ki şike yapıldıysa ya da yapılmadıysa 18 kulüp bir aradayız 3 Temmuz sürecinden sonra. 18 kulüp ne için bir aradasınız Allah aşkınıza? Birisi şike yaptıysa 18'iniz onunla beraber misiniz? Omuz omuza hepsiniz şike mi yaptınız? Yani neyin arkasındasın Allah aşkına? Futbol ekonomisi batmasın yani futbol ekonomisi, futbol ekonomisi diye hayattaki en önemli şey benim için futbol ekonomisi değil. Hayattaki en önemli şey milli takım galibiyeti de değil. Daha önemli şeyler var. Daha önemli değerler var. Saygı var, medeniyet var, güven var, sokaktaki huzur var. Sokakta huzur kalmadı. Futbol ekonomisi batsa ne fark eder ki?
Futbol Federasyonu işini gerektiği gibi iyi yapıyor mu sence?
Futbol Federasyonu işini gerektiği gibi iyi yapıyor mu?
Bu zor bir soru senin için. Çünkü bir meslektaşın olarak sorup sormamayı da düşündüm.
Yok.
Sen Milliyet Gazetesi'nde çalışıyorsun.
Ama biraz önce zaten bununla ilgili şeyler söyledim.
Evet ve Milliyet Gazetesi'nin sahiplerinden, aileden de birisi şu anda Futbol Federasyonu'nun başında.
Yok, biraz önce söyledim zaten nasıl Aysal Galatasaray'dan kulüpten ceketini alıp çıktı. Bu konuda eleştirdiyse onu Demirören, o da Beşiktaş'tan ceketini alıp çıktı ve Beşiktaş'a büyük bir borç yükü getirdi diye kendimi zaten onun üzerinden geçtim. Benim için zor bir soru değil. Türkiye Futbol Federasyonu problemin çok önemli bir parçası. Hatta bu federasyona dahil son 5-6 federasyon problemin çok önemli bir parçası. Çünkü Türkiye Futbol Federasyonu kulüplerin uhdesinde. Türkiye Futbol Federasyonu kulüpler seçer, kulüpler indirir. Türkiye Futbol Federasyonu delege yapısı değişmediği sürece bu düzen değişmez. 302 delege değil, belki 30 bin delege seçmesi gerekir federasyon başkanını. Bütün eski milli futbolcular delege olmalıdır. Bütün antrenörler delege olmalıdır. Bütün hakemler delege olmalıdır. Ama sadece 300 kişi futbolun kaderini belirlerse onların istediği şekilde yönetilir futbol. Bugünkü başkanın da ondan önceki başkanların da çok fazla bir şeyleri oynatma şansı yoktu. Ama bugünkü başkanın da mesela ısrarla üzerinde durduğu bir şey, işte yabancı sınırlamasını açarsak Türk futbolu batar. Geçen yıl 4,5 yabancı ortalaması oynadı sadece. 6 yabancıdan 4,5 oynasa iyi. %75 oynamış.
Yani esas kaç yerden kaça oynadı ona bakmak lazım. Eğer Beşiktaş'ta Ersan Sivok'u geçemiyorsa, Ersan Sivok'un formasını alamıyorsa zaten Türkiye milli takımı Çek milli takımını yenemez. Yani bu Türkiye'de yabancı sınırlaması açılırsa milli takım zarar görür manipülasyonu, illüzyonu yanlıştır. Türkiye Futbol Federasyonu önemli hatalarından bir tanesi budur. Türkiye Futbol Federasyonu önemli hatalarından bir diğeri de bu e-bilet uygulamasına apar topar geçilmesi oldu. E-bilet uygulaması doğru bir uygulama ama yöntem yanlış oldu. Yani çok sanki alelacele bununla ilgili peşimizden koşturan varmış gibi geçen sezon Nisan'da hızlı bir şekilde geçildi ve bu sezon baktık ki hiç hazır değiliz. Birçok insan Galatasaray Anderlecht maçına gitmişler, kapıda kalmışlar, kapıdan geçememişler. Öbür gün gazetelerde haberler oldu. Kapılar buna hazır değil, kamera donanımları hazır değil, statlar hazır değil, koltuklar hazır değil, banka hazır değil.
Evet.
Yani insanlar hazır değil tek bankaya gitmeye. En önemli yanlışlarından bir tanesi de bu oldu. Apar topar pasör uygulamasına geçilmesi.
Son soru. Türk futbolu nasıl kurtulur sence?
Türk futbolu nasıl kurtulur? Türk futbolunda ahlakçılık oynamak yerine gerçekten ahlaklı davranmak lazım. Türk futbolunda bir takım şeylerin değişmesi için adalet istiyoruz deyip yalan söylemek lazım. Bu kulüp yöneticileri 30 yıldır 50 yıldır aynı adamlar adalet istiyoruz diyorlar. Hayır, adalet istemiyorlar. Sadece kendilerine menfaat, başkalarına adalet istiyor. Hatta başkalarına bile adalet istemiyorlar. Bu kadronun, bu ekiplerin değişmesi lazım. Kulüp yöneticileri için mesela BESYO şartı getirilebilir. Sadece zengin ve holigan almak dışında başka şartlar getirebilir kulüp yöneticisi olmaya. Teknik direktörler için, futbolcular için lisans gerekiyor, yöneticiler için gerekmiyor. Belli bir lisans gerekliliği getirilebilir. Türkiye Futbol Federasyonu daha toplumcu bir yapıya dönüşebilir. Dediğim gibi 300 yerine 30 bin delege seçerse çok daha sağlıklı bir yapı oluşturabilir. Futbolun profesyonelleri işin içine girebilir. Antrenörler Türkiye Futbol Federasyonu çatısı açısında görev alabilir, altında görev alabilir. Milli takım bir etik kurumu olursa, ahlak kurumu olursa çok daha iyi olur. Orası sadece iyi futbolcuları değil, aynı zamanda ahlaklı futbolcuları seçerse bir rol model söz konusu olur. Futbolun kurtuluşu için böyle bir takım adımlar atılabilir.
Peki. Uğur, çok teşekkür ederim programımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, şimdi dünyadan bir haberle devam edelim. Nobel Ekonomi Ödülü'nün sahibi belli oldu. Fransız bir ekonomist kazandı.